Aa, ne oluyor ya? Hani kimse yoktu bu evde? Nereden geliyor bu ses?
Buonasera signora.
Oha! Selim? Senin ne işin var burada ya?
Sana bu gece konuşacağız dedim ya.
Bana bak, saçma sapan konuşma. Sen nasıl girdin buraya ya?
Bunun hiçbir önemi yok. Sen ve ben bu gece konuşacaktık. Ve sen gelmedin.
Çıkar mısın dışarı? Çık dışarı çabuk. Çık bak dedemler gelmeden. Lütfen senden rica ediyorum. Çık.
Deden değil, Feriştahı gelse beni bu evden dışarıya çıkaramaz.
Ah aman. Vallahi içim şişti ha. Neyse ki erken bitti. Ay böyle bir başım döndü, midem bulandı. Ya bir de sobanı atmışlar odunu, pişirdiler hepimizi. Ama Felek çok mutluydu ama.
Beyim, korumalar yok.
Anlamadım ki yerlerinden ayrılmışlar.
Olmaz beyim, mutlaka bir tane koruma olur burada.
Ay baba bırak şimdi korumaların peşinden mi koşacağız? Girelim evimize.
Allah Allah.
Ah, ah midem. Hanım anne gelsen beraber girelim. Hah, geç babam. Hadi bakalım. Geç. Yavaş.
Korumalar yok ya havuç.
Ya bırak. Bırak ya. Bırak bana maval okuma. Sen var ya sen o hırkayı da bana bilerek giydirdin ve beni bu eve yolladın ya. Mahir dediklerinde haklı biliyor musun? Hastasın sen, hasta. Senin tek derdin de Canfeza.
Senin o kafanı nasıl yıkadılar bana anlatsana. Bu hale nasıl geldin?
Ben göreceğimi gördüm. Ben vallahi göreceğimi gördüm.
Beni dinle.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Çık.
Sana bir şey soracağım.
Çık! Yahu çık! Ya sen neyi anlamıyorsun?
Beni dinler misin? Sana bir şey sormam gerek diyorum.
Oğlum yürü git.
Benimle evlenir misin? Evlen benimle.
Ana.
Aa.
Ana!
Yüzük mü o?
Dede.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.